Amcık. Geliyorum Doğukan, git kardeş.
Kaldır, kaldır beni. Kaldır beni, traitor bu. Şaka yapmıştım.
Siktir amcık seni.
Orospu çocuğu bizi. Binemiyor ki helikoptere.
Geber piç.
Kaldır beni.
Gençler size iyi eğlenceler. <laughs>
Kaldır beni, beni.
Lan hayır. Oğlum abi. Ananı sikeyim seni.
Bye bye. Mektup atarım. <laughs> Kaldı onlar. Kimdi lan? Do-
<laughs>
Kazazede kimdi abi? Kizi miydi?
Aga be.
Bilgehan ölmüşlerini sikeyim.
Gizlice arkada kaldı.
Abi.
Abi köpek gibi item var ama ne yapacağım bunları?
<laughs>